E P D K Aralık ayı elektrik faturalarını mercek altına aldı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Yılmaz, bir Ocak'tan itibaren geçerli olan elektrik tarifelerinin Aralık faturalarına yansıtıldığı yönünde kuruma iletilen şikayetler üzerine Aralık ayına ait faturaları mercek altına aldıklarını açıkladı. İçişleri Bakanlığı koordinesinde gerçekleştirilen on dört ayrı Eren Kış operasyonunda bugüne kadar yirmi terörist etkisiz hale getirildi. üç yüz otuz dokuz mağara, sığınak ve depo imha edildi. İstanbul'da dün gece başlayan kuvvetli rüzgar etkisini sürdürürken bazı bölgelerde kar yağışı başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hayvancılık desteklemeleri uygulama tebliğinde değişikliğe gidildi. Mersin'de üç yüz polisin katılımıyla terör örgütü DAEŞ'e yönelik Pençe iki operasyonunda on yedi zanlı gözaltına alındı. dört ilde eğitime kar engeli. Denizli'nin Çameli ve Kırklareli'nin Kofçaz ilçeleriyle Konya'nın on ilçesinde eğitime bir gün ara verildi. Çanakkale'de ise beklenen olumsuz hava koşulları ve kar yağışı nedeniyle taşımalı ve köy okullarında eğitime bir gün ara verildiği bildirildi. Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası ile Türk Metal, Birleşik Metal İş ve Özçelik İş Sendikaları yüz kırk bin metal işçisinin iki bin yirmi bir Eylül ile iki bin yirmi üç Eylül dönemindeki mali ve sosyal hakları belirleyen MEYS Grup Toplu İş Sözleşmesi'nde anlaştı. Pekin yönetimi Amerika'da bazı havayolu şirketlerinin Çin'e uçuşlarını iptal etti. Amerika'da bazı havayolu şirketlerinin Çin uçuşlarının Pekin yönetimi tarafından engellendiği bildirildi. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde Rusya yanlısı ayrılıkçıların açtığı ateş sonucu bir Ukraynalı asker hayatını kaybetti. Çin anakarasında omikron varyantı taşıyan vakaların ilk görüldüğü Tianjin kentinde ikinci tur toplu testlerin uygulanmaya başlandığı bildirildi. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Ramallah kentinde İsrail askerlerinin şiddetine maruz kalan seksen yaşındaki Filistinli yaşamını yitirdi. Birleşmiş Milletler Yemen Özel Temsilcisi Hans Grundberg, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni ülkedeki barış çabalarının başarısı için Yemen'e örgütlü ve sürekli destek sağlamaya çağırdı.